Bir numaralı listesi zirvedekiler başlıyor. Bakalım geçtiğimiz haftalarda hangi isimler bir numaraya yükselmiş. Kral Pop Radyo Top 20 listesinde ilk olarak 12-19 Ağustos listemize göz atıyoruz. Zirvedeki isim Rafet El Roman ve Ezo. Ortak çalışmaların ismi Kalbine Sürgün. 19-26 Ağustos Top 20 listesinde ise bir numarada Sertab Erener yer alıyor. Şarkısının ismi Öyle de Güzel. 26 Ağustos 2 Eylül Top 20 listesinde ise zirvede karşınızda Aşkın Yalanmış adlı şarkısıyla Göksel çıkıyor. 2-9 Eylül Top 20 listesinde ise Mabel Matiz Zor Değil adlı şarkısıyla zirvede yer alıyor. Son olarak 9-16 Eylül Top 20 listesine göz atıyoruz. 9-16 Eylül Top 20 listesinde bir numarada Gülşen'in Kardan Adam şarkısıyla görüyoruz. İşte son haftalarda elde edilen sonuçlara göre karşınızda zirvedekiler. Gülşen, Kardan Adam, Mabel Matiz, Zor Değil, Göksel, Aşkın Yalanmış, Sertab Erener, Öyle de Güzel, Rafet El Roman, Ezo, Kalbine Sürgün.